Aslında ben günümüzde gençler en önemli problemi samimiyetsizlik olarak görüyorum. Yani birçok insan birçok fikre sahip. Birçok insanın düşüncesi var. Birçok insan birilerinin peşinden, grupların peşinden, izimlerin peşinden gidiyor. Ama ne derece samimi? İşte günümüzde gençler en önemli sorun samimiyet sorunu. Yani inançlı olabilirsin. 5 vakit abdestli namazlı olabilirsin. Dinini en güzel yaşadığını düşünebilirsin. Ama ne kadar samimisin? Ya da vatanı, memleketi çok seviyorsun, bayrağı, ülkeyi. Ama ne derece samimisin? Ya da herhangi bir izime, herhangi bir akıma sahipsin. Onun müntesibisin. Kendini öyle hissediyorsun. O yolda gidiyorsun. Ama gerçekten davanda ne kadar samimisin? Hain misin? Değil misin? Yani sorun aslında o ihanet, yani hainlik. İnandığın davaya, inandığın kişilere, inandığın her ne varsa ona gerçekten ihanet ediyor musun, etmiyor musun? Samimiyetinin göstergesi ne? İşte Türkiye'deki, belki de dünyadaki en önemli mesele bence samimiyet meselesi. Bunu anlatırken nereden yola çıkıyorum biliyor musunuz? Mesela cennet. Cennet 8 kat derler. Cehennemde 7 katmış. Cehennemin 7. katında kim var biliyor musunuz? Münafıklar. İşte benim az önceden beri anlatmaya çalıştığım samimi olmayan insanlar. 7. katın bir önceki katında da inanmayan insanlar var. Yani bizim inancımıza göre kafirler var. O yüzden cehennemin niye 8. katında münafıkların olduğunu çok iyi düşünmemiz lazım. Yani bence samimiyet sorunu hangi ideolojiye sahip olursa olsun insanlar, onların en temel ve en önemli sorunu. Peki samimi olursan ne olur? Samimi olursan çok konuşmana <laughs> gerek yok. Çok anlatmana gerek yok. Çok izah etmene de gerek yok. İnsanlar senin yüzüne bakar, haline bakar ve ondan sonra ya bu adam ya da bu kadın ya da bu hanımefendi, bu beyefendi ne kadar muhteşem bir insan ya. Hiçbir şey demene bile gerek kalmadan senin inandığın her ne varsa senin yolundan gitmeye karar verir. O yüzden çok konuşmaya, çok anlatmaya, çok söylemeye gerek yok. Kalbimizi yoklayacağız ve kalbimizi doldurmadan dilimizi döndürmeyeceğiz. Yani kalbimiz dolacak, sonra dilimiz dönecek. İşte o zaman bizim samimiyetimizin göstergesi hal diliyle de ortaya çıkmış olacak.